Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün fuşya rengi bir yazmam var. Ortası boş, kenarları desenli. Çok güzel de renkleri var. İçinde pembenin tonları var, bir yeşil tonu var. Onun için kullanacağım ipleri göstereyim size önce. Çimeni için Altın Başak 383 numara kullanacağım. Çiçekleri için de bu fuşya rengi ama bunun markası Altın Başak, numarası düşmüş arkadaşlar, yazmamışım. İçinden de kağıdı düşmüş. Kaç numara olduğunu bilmiyorum. Bu Altın Başak 356 numara. Bu da yine Altın Başak 395 numara. 22 numara tığ kullanacağım. Şöyle tığlamamı da göstereyim hemen. Şöyle iki zincirle tığladım. Oyamız da şöyle bu şekilde. Çok güzel bir oya arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle. Bunu yapacağız bugün hep birlikte. Evet, hemen oyamızın yapımına geçelim. Evet, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturuyoruz. Herhangi bir tığ battısının içinden girip buraya bir sık iğne ile ilmeğimizi sabitliyoruz. Sabitledikten sonra tığımızın başını bir kez doladık. Bir sonraki tığ battının altından girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktık. Küçük bir yuva oluşturduk buraya. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Bu yaptığımız küçük yuvanın içinden girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımın başını iki kez doladım. Yuvamdan girdim. 2, 2, 2 çıktım. Tekrar tığımın başını iki kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. Tığımın başını 3 kez doladım. Yuvamdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Tığımın başını tekrar 3 kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımın başını 4 kez doladım. Yuvamdan girdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım.
Şöyle bir yaprak oluşturduk. Tekrar tığımın başını 4 kez doluyorum. Tığ battı da 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncünün altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 çıktım. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bu yaptığım uzun trabzanın altından girip kapattım. Buraya fıstığımızı yapacağız. Şimdi 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 zincir. Girdim, kapattım. 3 oldu. Devam ediyorum. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane 2 zincirlik pimpirimi yaptım. Bir sık iğne ile bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Buraya sabitledim. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Tığımın başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımın başını iki kez doladım. Yuvamdan girdim. 2, 2, 2 çıktım. Tığımın başını yine iki kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımın başını 3 kez doladım. 2, 2, 2, 2 çıktım. Tığımın başını tekrar 3 kez doluyorum. Yuvamdan girdim. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Tığımın başını 4 kez doladım. Yuvamdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum yine. 2, 2, 2. İkişer ikişer çıktım. Tekrar tığımın başını 4 kez doluyorum. Tığ battı da 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncünün altından giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Fıstık yuvamı oluşturuyorum. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. Uzun trabzanımızın altından ikişer zincir çekip kapatıyoruz. 3, pardon, 4, 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5, 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6, 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 7. Bir sonraki tığ battının altından girip bir sık iğne yapıyorum. Buraya sabitliyorum. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi hep birlikte üstüne geçelim. Evet, açık pembe ipimi aldım, toz pembe. Sıra bundaydı. İpimi aldım, ilmeğimi oluşturdum. Hemen burada sıradakinden şöyle şuralarda beşer zincirlik yuvalar oluşturmuştuk. O 5 zincirin içinden girip ipimi buraya sabitliyorum. Görüntüyü netleştirmeye çalışıyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. Zincirimi parmağımın üstüne koydum. İlmeğimi de tutuyorum. Zincirimin altından girdim. İlmek aldım. Dibine bir tane zincir çektim. Görüntüm bulanıklaşıyor arada bir. Şöyle daha iyi. Evet. Zincirimin altından giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Üste çıkarttım ilmeğimi. Dibine bir tane zincir çekiyorum. 3. Şunları alayım bir. Belki daha da net olur. 3. Evet. Zincirimin altından girdim. İlmek aldım. Üste çıkarttım. Dibine bir zincir çektim. 4. Zincirin altından girdim. İlmek aldım. Üste çıkarttım. Dibine bir zincir çektim. 5. Devam ediyorum. Fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmek topladım şöyle. İlmeklerimi çok uzatmadım arkadaşlar. Bakın şöyle şu kadar yeterli. 20 tane ilmeğimi topladım. Tığımın başına ipimi doladım. Hepsini birden içinden çıkarttım. Geldim hemen burada yine 5 zincirlik yuvama kapatıyorum. Çok sıkmadan önce şöyle bir fıstığımı düzeltiyorum ve sıkıştırıyorum. Şöyle.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. 17 tane zincir çektim. Arkadaşlar benim 17 tane yetiyor benim fıstığıma. 17 tane zincir şöyle tamamen çevreliyor. Siz kendi elinize göre, elinizin sıklığına göre şöyle fıstığınızı şöyle çevreleyin tam böyle dibine kadar. Şöyle gösterebilecek miyim acaba? Şöyle çevrelediğinizde şöyle dibine gelecek arkadaşlar. Şöyle dibine kadar yetecek. Tam çevreleyecek şu şekilde. Öyle ölçersiniz. Benimkine 17 tane yetiyor. 17 tane çektim ben o yüzden zincirimi. Şimdi burada yine şu 5 zincirlik yuvamız vardı alttaki. Oraya girip 17 zincirimi kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Oyamın tekrar ön tarafını çeviriyorum. Şimdi burada fıstığımı öne yatıracağım. Tığım takılmasın, fıstığım bozulmasın diye. Şöyle öne yatırdım. Şu ipimi de şöyle arkada tutayım. Evet. Bir zincir çekmiştim. Bir sık iğne ile bu 17 zincirlik yuvamın içine giriş yapıyorum. Daha sonra 2 zincir çekip girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 3 4 5 6 7. 7 tane 2 zincirlik pimpirimi yaptım. 2 zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Yine aynı yuvadan girip önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şu trabzanla zincir arasından girip 4 zincirimi kapattım. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya döndüm, kapattım. Şöyle. Şimdi tekrar 2 zincir çektim, girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 4. 5 6, 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 7. Şimdi burada fıstığımı düzeltiyorum. Şimdi burada bir tane sık iğne ile başlamıştık ya, bir sık iğne ile giriş yapmıştık. Bir tane de buraya sık iğne yapıyorum. Şöyle dibine bir sık iğne yaptım. Bir tane de şu 5 zincirlik yeşil yuvamız vardı. Oraya bir sık iğne ile oraya iniş yaptım. Bir tane zincirimi çektim ve hemen ipimi burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle içine de yerleştirelim tekrar. Fıstığımız bu şekilde. Şunu da arkaya atalım. Ben şimdi bunu kamera arkasında yakıp yapıştıracağım. Temizleyeceğim iplerini. Sonra tekrar son halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın iplerini temizledim. Böyle bu şekilde çok güzel bir oya arkadaşlar. Ben çok beğendim bu oyayı. Şöyle tekrar göstereyim. Çok hoşuma gitti. Artık favori oyalarımdan bir tanesi. Şöyle. Bakın ne kadar güzel. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım sizler de yaparsınız arkadaşlar. Çok güzel. Çok da kolay arkadaşlar. Bir zorluğu yok. Çok çabuk ilerleyen bir oya. Şöyle. Şöyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.